Cilt gözeneklerinin belirgin olduğu durumlarda evde yapabileceğimiz yöntemler nelerdir? Jel ya da köpük yapıda iyi bir temizleyiciyle cildimizi sabah akşam düzenli temizlemeliyiz. Arkasından tonik kullanımı faydalıdır. Özellikle bu tonikler eğer glikolik asit içerirlerse daha iyi bir temizlik sağlayacaktır ve gözeneklerin azaltılması konusunda bize fayda sağlayacaktır. Nemlendirici ve güneş koruyucu seçimimizde dikkat etmemiz gereken nokta bu ürünlerin su bazlı olması ve komedon oluşturmamasıdır. Seçimlerimizi bu yönde yapmalıyız. Bunun dışında haftalık yapabileceğimiz faydalı uygulamalar da var. Scrub uygulaması yani eksfoliasyon ciltteki ölü hücrelerin atılmasını ve gözeneklerin de daha iyi temizlenmesini sağlayacaktır. Bu nedenle haftada bir kez böyle bir uygulama yapabiliriz. Yine haftada bir kez kil maskesi uygulaması yapılabilir. Bu da gözeneklerin daha iyi temizlenmesi ve toksinlerin atılması konusunda cildi rahatlatacaktır.